Ücretsiz ve güvenli olarak sağlık hizmetlerine erişebilmesi için acil sağlanmalıdır. Emekli örgütlerinin önündeki tüm engeller kaldırılmalı, sendikalar, dernekler emekliler için mücadele alanlarını genişletmelilerdir. Memur emeklilerinin aylığına sendikalarının kabul etmesiyle %11,54 oranında yapılan zam oranı memur emeklileri tarafından kabul edilecek bir oran değildir.
Hükümet zamını al başına çal. Hükümet zamını al başına çal. Hükümet zamını al başına çal.
Değerli dostlar, ayrıca annesinden, babasından, ölmüş eşinden maaş alan bu ülkede 4,5 milyon civarında dul ve yetimler var. Bu dul ve yetimlerin şu andaki aldıkları maaş 3300 lira ile 6700 lira TL arasındadır. İhtiyaca göre bu grubun maaşları mutlaka yeniden düzenlenmeli ve yaşanılabilir bir ücret seviyesine çıkartılmalıdır.
Sermayeye değil, emekliye bütçe. Sermayeye
Değil, emekliye bütçe.
Sermayeye değil, emekliye bütçe.